Arkadaşlar dün geceden beri uyumadım. Avuç içim terliyor. Yani o kadar televizyon programına çıktım. Ekşi'de heyecanlanacağım aklıma gelmezdi. Mert Vidinli kim A M K demişsiniz arkadaşlar. Mert Vidinli yeme içme sektöründe yaklaşık on beş yıldır çalışan, aynı zamanda köşe yazarlığı yapan, aynı zamanda içerik üreticiliği yapan bir şahıs. Ankaralı ama İstanbul'da yaşayan bir kimseyim. Umarım yeterli olmuştur ama devamını istiyorsanız Google'dan da bakabilirsiniz. Sayfa sayfa röportajlarım ve köşe yazılarım var. Ulus yirmi dokuza bu yaşta nasıl sahip oldunuz? Bağlantılarınız kimler? Ulus yirmi dokuz benim değil, Doğuş grubunun bir mekanı ama yaklaşık on yıldır sanırım işletiyorum. Evet, on yılı. Bir jenerasyon, yok iki jenerasyon büyüttüm denebilir. Sadece işletmesindeyim ama şu an tabii ki ses yasaklarından dolayı kulüp yapamadığımızdan dolayı ona da ara verdim. Influencer'la devam. Bir de organizasyon işim var tabii ki. Unutmamak lazım. Tüm davetler benden sorulur. Hangi şampuanı kullanıyorsun? O dönem hangi markayla işbirliği <laughs> yaptıysam. Ama e, saç ektirdim. E, başarılı bir saç ekimi operasyonu oldu. Bu arada estetiklerimi de saklamıyorum. Sorarsanız söyleyebilirim yani. Onun için elimin altında hangi şampuan varsa fark etmez. Ama Tester Boy seviyorum. Sürekli seyahat halinde olduğum için markasının önemi yok. Sürekli sevmediğiniz insanlarla samimi gibi davranmanız çok can sıkıcı değil mi ya? Para için değer mi bu kadar? Herkesle iyi geçinme rolleri. E, birincisi mesafe sanatına çok inanıyorum. Ben o kadar içi dışlı olmuyorum. Yani yan yana fotoğraf verdik diye hayatının içinden geçiyorum diye zannetmeyin. Kimseyle o kadar derin bir samimiyetim yok. Kalbini açana kalbimi açarım ama Instagram yanıltmasın. Para için değer mi bu kadar herkesle iyi geçinme rolleri? Arkadaşlar İstanbul'a geldim, her şeyi başardım, bir zengin olamadım. Ama hayatı iyi yaşıyorum, kazandığımı harcıyorum ama para için kimseyle yanak yanağa poz vermiyorum. Yanımda gördüğünüz herkes ben tanıdığım zamanlarda ne ünlüydü ne de bu kadar popülerdi. Sadece benim mesleğimin şöyle bir esprisi var. Eğlence sektöründe olunca, işletmecilik yapınca kendini göstermek ve popüler kılmak isteyenler sizin yanınızda oluyor. Yani bu yirmi yıl önce de böyleydi. Ben bir şey yapmadım. Masumum. Ben de Vidinsiz. Vidin ne diyeceksiniz? Bulgaristan'ın Vidin şehrinden göçmüşüz. Çok basit bir hikaye. Ama Bulgaristan göçmeni olduğumuzu kanıtlayamadık ve Avrupa vatandaşlığı alamadık. Alanlar aldı, biz alamadık. O kadar eski gelmişiz. Tam bir keko tipine sahip oldun, farkında mısın demişsiniz. Tüpçü dediniz. Atanamamış ilkokul öğretmeni dediniz. Kro dediniz. Valla Ankaralıyım. Ürün bu. Burnumuzu yaptırdık, saçımızı ektirdik, kiloları verdik. Bu kadar çıktı ama ortalama Anadolu insan tipiyiz. Kalbimiz güzel olsun, kalbimiz parlasın, yeter diyoruz. Ünlü kankası olmak nasıl bir duygu? Avantajları neler? Arkadaşlar ilk ünlü kankam bana şunu dedi. Her zaman İstanbul'da üç maymun oynayacaksın.
Duymayacaksın, bilmeyeceksin ve konuşmayacaksın. Onun için ünlülerin sırlarına vakıf olup unutmayı tercih ediyorum. Aslında çok zor bir hayat ancak risk ala ala büyümek diye bir şey var. E, ne yazık ki ben de isterdim ilaç mümessili olmak ve doktorlara hitap etmek ama eğlence sektöründe olunca yine eğlence sektörüne hizmet veren oyuncu, sanatçı, müzisyen gibi isimlerle hayatınız geçiyor. Onun için diyorum ya, mesleğinize göre, yani doktor olsam doktorlara iş yapıyor olacaktım. Eğlence sektöründe olunca eğlence sektöründen insanlara iş yapıyorsunuz. Kaçınılmaz gerçek. Haksız mıyım arkadaşlar? Geçen ne dedim biliyor musunuz? Ne düşündüm? Her şey bitse ne yaparsın? Dedim ki sosyete simitçisi olurum. Nasıl olursun dediler. Alırım simiti, arasına havyarı sürerim. Yanına bir prosecco şampanya, sosyete simitçisi diye Abdi İpekçi Caddesi Nişantaşı'na çıkarım. Yine işimin meşhuru olurum. Vidim böreği yedin mi? Karbonhidratlı aram iyi değil. Öyle bir börek varsa bana yollayabilirsiniz. Adresimiz belli. Herkesin soru sormak için hazır beklediği misafir. Eminim. <laughs> Yemek servislerinde şov yapıyor musun? Soruyu anladınız mı?
Nusret ya da C Z N gibi.
Ha, şu Saat Bey falan yok, C Z N ikisini de çok severim. Bizimkisi hiç öyle bir meslek olmadı ama güzel eğlenir, dans ederiz. Merhaba, hoş geldiniz. Kıyafet efsaneymiş, gece kıyafetimi. Ekşinin logosuna ve yeşiline uygun olsun istedim. Markaya saygımdan yeşil giyinip geldim. Nasıl olmuş? Şimdi sana bilinmeyen bir numaradan WhatsApp mesajı göndersem ne hissedersin? Gönderebilirsiniz, sürekli yapıyorlar. Sürekli ya WhatsApp'ımı kilitliyorlar ya da e, arayıp işletiyorlar ya da doğum günümü kutla deyip bilmediğim insanlardan telefon geliyor. Yapacak bir şey yok. Numaramız her yerde. İnsanların sizinle sırf çok kişiyi tanıdığınız için zaman geçirmesi nasıl bir his? Networking is everything. Yani hepimiz aslında birbirimizi tanıyıp birbirimiz üzerinden e, yeni insanlar ve yeni iş ilişkileri kurmak istemiyor muyuz? Amacımız o değil mi? Cemiyetten görüştüğünüz kişilerin gerçekten arkadaşınız olduğunu hissedebiliyor musunuz? Hiç hesaplamadım. Yani gerçekten biri hayatımda gerçekten mi var? Yoksa kullanılıyor muyum? Kimin çıkar ilişkisi yok ki? Gerçekten sevdiğiniz için görüştüğünüz kişiler var mı? Binlerce zengin ve ünlü kişiyle arkadaş olmanız hiç inandırıcı değil çünkü. Bunu ben tercih etmedim. İşim oraya sürükledi. Yani özellikle zengin veya ünlü olsun değil, siz onları görüyorsunuz. Benim her sosyal kategoride, her sosyoekonomik seviyede arkadaşım var. Sanırım orada biraz filtreleme var. Yani yoksa benim çok arkadaşım var. Kimsin bilmiyorum birader. seksen yedi milyonuz. Herkes herkes tanımak zorunda değil. <laughs> Fotosuna bakma sözlüğe gelip karşımıza pijama ile çıkmaya utanmıyor musun? Yeni trend. Bütün pandemi böyle giyinmedik mi? Selam Mert, kaşlarını Harun abimiz gibi sen de çim biçme makinesiyle mi alıyorsun? Kaşlarımı almıyorum biliyor musunuz? Küçükken alıyordum. Ama şu anki bu kalın kaşlı, e, sizin de tabirinizle türkücü tipimi seviyorum arkadaşlar. Doğallıktan yanayım. Çok hoş giyiniyorsun. Bana bir adet gömlek hediye eder misin? Sözüm olsun, gömlek hediye edeceğim. Ama bana nasıl ulaşacaksın? Ve böylelikle benim de cebimde bir sözlük yazarı olacak. Tanışmış olacağız. Kimliğin ortaya çıkacak.
Benim işime gelir. Bütün bomba dedikodular sende. Yok mu yakın zamanda patlamış bir dedikodu? Arkadaşlar bu yazın, bu sezonun hiç dedikodusu yok. Patlamış bir ilişki, ne bir sansasyon, ne bir sürçülisan etme, hiçbir şey yok. Farkında mısınız? Çok sakin bir yaz geçirdik. Bu yazın konusu global warming. Bir türlü yaz gelmedi. Yani ilginç, dedikodu yok. Severek takip ediyorum. Lütfen eskisi gibi YouTube videolarına ağırlık ver. Daha çok çekeceğiz. Ama biraz böyle konuk gideyim. Ondan sonra kendi kanalımda iyi fikirleriniz varsa içerik olarak çekeceğim. Söz veriyorum. Siz yazın bana, mail atın. Çevrenizde ünlü olmayan insanlar bulunduğunda mideniz bulanıyor mu? Hayır, bulanmıyor. Tam tersi kendimi daha konforlu ve rahat hissediyorum. Ama işte sosyal medya beni çok yanlış göstermiş size. Ne yapabilirim sizin için? Hoş geldiniz. Pelin Kaya ile ahbaplığınızdan bahseder misiniz? Pelin Kaya yani namı diğer moda ve sosyete benim gazete yazarı arkadaşım. Aynı gazetede beraber yazıyorduk. Dostluğumuz baki kaldı. Ablamdır, canımdır, ciğerimdir diyelim. Sırdaşımdır tabii ki. Selam Mert. Geleceğini duyunca sözde senin hakkında yazılanları okudum. Pek çok kişi seni ünlü yancısı olarak tanımlıyor. Instagram hesabın Ezgi Mola'nın tanınmış kişileri seviyorum adlı hesabına dönmüş. Ne kadar güzel, ona ilham verdiysem Ezgici'yi de seviyorum tabii ki. Tanışmayı isteyip de tanışamadığın ünlü kaldı mı? Onlarla da fotoğraf atacak mısın? Justin Timberlake'le golf oynadım. Mesela güzel bir anıydı. George Clooney ile NASA'da yemek yedim. Artık global ünlülerle bir şey yapmak isterim. Türkiye'de kalmadı. Şanslıyım sanırım bu konuda ya. Biraz şımarıklık yapabilirim herhalde. Hep alttan aldık ama. Yoldan geçeni çeviriyorlar herhalde sen gel diye. Yok bu sefer ben gelmek istedim. on yıllık kırgınlık, üzüntü bitsin de ekşiyle aramız iyi olsun diye yazarlarla kendimi ifade etmek istedim. Onlar da sağ olsun kabul etti. Merhaba, büyüye inanıyor musunuz? Arkadaşlarınız size büyü yaptığını söylemiştiniz. Arkadaşlar evet, evimde giymediğim bir ceketimin cebinde upuzun Arapça bir büyü çıktı. Yesin yesin patlasın çatlasın, başına kötü şeyler gelsin yazıyormuş. Türkçe meali böyleydi. Ben inanmasam da inanan birileri ve kötü niyetli birileri olduğunu görmüş oldum. Üzücü bir hikaye. Umarım kimsenin başına gelmez. Buraya çıkmak için kaç para verdin? Söyleyin. Kaç para verdim? Zero. Yeme içme sektöründe çok para var diyorlar. Doğru mu? İyi fikri bulursanız, satacak fikri bulursanız evet var. Bir de tabii ki yatırımcı gerekiyor. Günümüz şartlarında artık büfe açmak falan bile çok zor, bırakın restoranı. Sen de influencer denilen ve seninle çok sık aynı etkinliklerde buluşan, beraber fotoğraf çekildiğiniz genç kızla hep aynı kişi olduğunu hissine kapılıyor musunuz? Biraz bu olmaya başladı. Gerçekten birbirinin aynı tarzında içerik üreten isimler var. Ama onlar da ayrışacak. Bence influencerlık da kendi içinde bir eliminasyona gidecek. Orada da doğru kişiler kalacak. Birbirinin aynısı olanlar elenecek. Aynı şeyleri giyen, aynı trendleri takip eden, aynı mekana gidip aynı ürünle reklam yapan bu genç kızın arasında olmak bazen sana çok sahte gelmiyor mu?
Sahte gelmiyor. Sadece onların daha çok yaratıcı olmaları gerektiğine inanıyorum. Ama bu da bir yaratıcılık meselesi. Yani kimseyi de suçlayamayız. O tiple ve o itici tavırlarla influencerların arasında olmasına şaşırmıyorum. Ama sosyetenin nasıl kabul ettiğini anlam veremiyorum. Sosyetik olmanın bir genetik kuralı mı var? Tipolojisi mi var? Boy, poz, kilo kanunu mu var? Güzellik yarışmasına katılmıyoruz elbette ki. Türkiye sosyetesi üçüncü dünya ülkesi sosyetesine dönüştü iyice. Irak sosyetesinden farkı kalmadı. Nerede eski zenginler? Doğru diyorsunuz. Eski zenginler, eski köklü aileler zaten ortada değiller. E, şu an sosyete olarak tabir edilen kesim gerçek sosyete değil. Siz de doğru tanımlamışsınız. E, bunlar da hayat içerisinde denk geldiğimiz yeni varlıklı, yeni manisi olan insanlar. Dünyadaki gerçeklik algısı çok ilginç olan bir adam. Hayatı partilerden ibaret sanıyor. Partiler bitti bitti. Lan birisi şuna çıkıp söylesin. Gel bir metrobüste Zincirlikuyu'dan Beylikdüzü'ne gidelim. Gitmişliğim var. Arkadaşlar çok da severim. Hadi gel beraber gidelim. O seyahatten sonra bakalım bir daha aynı kafada kalabilecek mi? Benim ailem Ankara'da yaşıyor. Akrabalarımın bir kısmı İzmir'de, bir kısmı Akçakoca'da. Gerçekten köy hayatında bilirim. Kasaba hayatında bilirim. Memur çocuğuyum. Babam bürokrasiden gelme. Yani ben de E, kuş tüyü yataklara doğmadım. İnsanlar helikopterle okula giderken biz yine okul servisinde karlar içinde yürüyerek falan gidiyorduk yani. Keşke dediğiniz gibi olsa. Bu adam size ne yaptı ayol? <laughs> Bunu hatırlıyorum. on sayfa negatif okuduktan sonra yüzümü güldüren tek comment. Kısa ve öz. Hayatı Sex and the City tadında yaşayan biri. Çevresi ünlü kadınlarla dolu. Erkekler de var ama kadın tabii ki etkileşim daha yüksek <laughs> olduğu için. Ama magazinde de öyle bir kural vardır. Kelebek ve Günaydın en tepesine kadın oturturlar. Kadın figürü, kadın ünlüsü oturturlar. Neden? Daha çok okunsun diye. Erkekler okutmaz. Kadın fotoğrafı her zaman daha estetik gelir. Biz erkekler çöp. Yani biliyorsunuz. Onun için siz kadın kısmını görüyorsunuz. Erkekler çalışsın ya, ekmek kazansın. Estetik olan kadınlar. Ve hemen hemen her gün Bebek'te, kafede, yürüyüşte vesaire. Evim orada çünkü. Nerede oturuyorsam orada yürüyorum. Ondan önce Nişantaşı'ydı. Hep bir parti modu. Yok, hep bir parti modu değil. Kerry Miranda Mert, Aslan Doğan, Nazlı Sabancı. Bunlar hep aynı çevrenin insanı, doğru. Hepimiz aynı çevrenin insanı olduk ama o da nasıl oldu bilmiyorum. Hep çok eğleniyor gibi. Yok, o görülen o. Çünkü Instagram mutlu, mutluluğu seviyor, neşeyi seviyor. Neşesi daim olsun, ne diyeyim. Üzüntülü anlarımı da paylaşacağım. Tüm Ekşi Sözlük yazarlarına söz veriyorum. Ekşi itiraf, hiç sevgilim olmadı. Instagram yüzünden soğunulan şeyler. Ben mesela, benden <laughs> soğumuşsunuz. Instagram ya bir gerçeklik algısı ama gerçek burada oturuyor. Keşke daha çok vaktimiz olsa. Sosyal medyada çok mutluyum imajı yaratan insan. Yine ben. <laughs> Ama hayat bu değil mi? Yüzümüz biraz tebessüm etmek istemiyor mu? Zaten her şey çok negatif. İstanbul gece hayatının bitmesi en üzücü durum ve bundan ekmek yiyen servis sektörü çalışanları. Umarım en kısa zamanda her şey yine sabahlara kadar devam eder ve sektörden para kaybeden tüm kişiler ve kurumlar parasını tekrar kazanabilir. Yapılan en büyük çılgınlık sanırım flört application'larından biriyle buluşmam o ve evde buluşmam. <laughs> Ve sonra kovmam. <laughs> Çünkü hiçbir şey fotoğraflardaki gibi olmuyor yani, bambaşka biri çıkabiliyor. Suratına kapıyı pat diye kapatıyorsunuz. Arkadaşlığın bir üstü, sevgililiğin bir altı. Platonik, platonik o duyulan his var ya, orada ne kimlik ne ruh, tamamıyla başka bir şeyin çekimi o. Adını koyamazsınız ama platonik bir duygu o. Zaten ben hep orada sıkışıp kalıyorum. Onun için sevgilim olmadı. Gece hayatında öğrendiğim bir şey bırak. Herkes bir kimlik giyip geliyor. Portmantodan bir ceket seçer gibi kimliğini seçiyor. Ahmet gelip Mehmet çıkan var. Ahmet gelip Ayşe çıkan var. Onun için gece hayatında tanıştığın hiçbir karaktere inanma. Bir de sabah tanış. Bakalım o zaman nasıl. Zenginlik belirten ufak detaylar. Zenginliğini konuşmayan insan. Sürekli mutlu olan insanlar. İçinde daha çok ağlayan insanlar. Çünkü aslında tüm duygularını uçlarda yaşayan insanlar. Ben de çoğu zaman çok duygusal olabiliyorum. Kutuyu tükettik.